Mutlu musun oğlum?
Abale.
O salıncak anneciğim, o da kaydırak.
Bale.
O basket potası.
Bale. Bale.
Evet, bir odamızı iptal ettik. Direkt Yağız Efendi'nin oyun alanı oldu burası.
Bale. Bale. Bale.
Hangisi anneciğim? Kaydırak. Mutlu musun?
Bale.
Yağız, mutlu musun?
Anne bale. Bale.
Robot anneciğim.
Bale.
Bir saniye kısalım sesini.
Bale.
Robot anneciğim.
Bale.
Yağız, mutlu musun?
Ay.
Sevindin mi anneciğim?
E.
Beğendin mi salıncağını, kaydırağını?
E.
Kim, kim aldı onları sana?
Kay. Baba ba.
Başka kim aldı?
Baba ba.
Ben almadım mı sana?
Ayak ayak.
Ağlayayım mı?
Ayak.
Ha. Yaşasın.
Anne.
Efendim?
The eye.
Mutlu musun?
Anne the eye.
Alacağım. Mutlu musun oğlum?
Anne the eye.
Alacağım, tamam. Bizim minik parkımız değil mi burası?
Anne bale.
Efendim? Salıncak.
Bale.
Salıncak.
Bale.
Salıncağın tutma yerleri.
Bale kaya. Eh?
Salıncağın tutma yerleri.
Anne kaya bale.
Evet.
Kaya.
Sallan bakayım sen. Aferin sana.
Anne.
<laughs> Annem.
Anne. Anne. Araba. Araba. Anne. Anne. Anne.